Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle biraz boncuk dizme, birazcık da makrome tarzında bir bileklik yapacağız. Bunun için malzemelerimiz şu şekilde. Altın renginde metal boncuklarım var ve pembe tonlarında ve krem tonunda boncuklarım var. Bunun için paraşüt ipini kullanacağım. Yaklaşık ikiye katladım. 30 santim, 60 santim kadar ikiye katladım. İkili olsun, kalın olsun istiyorum. Ucunu birleştirip şu şekilde boncuklardan geçmesi için birazcık şu şekilde yaktım arkadaşlar. Siz de bu şekilde ucunu sivriltebilirsiniz. Yaklaşık 60 santim kadar ama bilekliğiniz yaptığınız zaman 30 santim falan. Yine 20 santim kadar kenarlarına öreceğimiz makrame için 2 adet pembe rengim var. Ve asansörü için de küçük bir parça beyaz makrome ipim var arkadaşlar. Öncelikle boncuklarımı dizerek başlayacağım. Önce pembe dizmek istiyorum. Diziş şekli tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben tam anlamıyla dizdikten sonra size göstermek istiyorum. Siz de isterseniz bu şekilde, isterseniz farklı bir şekilde dizebilirsiniz. Boncuk adetine yine kendiniz karar verebilirsiniz. Ben kenarlarına makrome yapacağımız için birazcık daha az olsun istedim. Aralarına metal boncuğumu koyuyorum ve renklerimi o şekilde bir düzlemde yaptım diyebilirim. Şimdi işte şu şekilde dizdim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde önce bir tam ortalayalım. Buralara düğüm atacağız tam ortaladıktan sonra. Şöyle elinizle sıkı sıkı tutarsanız iyi olur. Şimdi buraya düğümümüzü atacağız. Şimdi şu şekilde nasıl düğüm attığımı göstermek istiyorum. Diğer tarafı sıkıca tutun. Biraz tek elle yapmak biraz zorlayacak ama şu şekilde iplerden düğüm atmak istediğim yere iğnemi geçiriyorum öncelikle. Benim düğüm atmak istediğim yer ve şu şekilde yapıp Düğme atmak istediğim yeri belirliyorum arkadaşlar. Daha sonra iğnemi çıkartıyorum. Bu şekilde görecek olursanız düğümümü attım. Yine aynı şekilde diğer taraf için de aynısını yapacağım. Yine düğüm atmak istediğim yere iğnemi geçiriyorum. Aynı şekilde düğümümü atıyorum arkadaşlar. İkili olduğu için şöyle sıkıştırın. Evet. İğnemi çıkardım. Bu şekilde kenarlarına düğüm attım. İsteyen bu şekilde de yapabilir. Direkt asansör kapamasını yapabilir ama isteyen küçük bir makrome bilekliğimize yapabiliriz arkadaşlar. Bunun için şu şekilde ayarlayalım. Yine aynı şekilde kaymaması için bilekliğimin diğer ucunu şuraya sabitliyorum. Gerçi böyle de gözükmeyecek. Şöyle yaparsak gözükebilir. Şimdi burayı da sabitlemek bizim için iyi olacaktır. Çünkü öbür türlü kayarsa yapamayız. Yine bir iğne alıyorum. Bu iğneyi de ucundan buraya, diğer ucunu sabitledim arkadaşlar. Burayı da sabitledim. Şimdi altından geçirerek buraya biraz makrome örmek istiyorum. Makromeyi şu şekilde yapacağız. İpimizin bir tarafını bu şekilde attık. Bunu üstten ucunu şekilde alın. Diğerlerin altından şekilde yavaşça yapıyorum ve bu tarafın içinden geçiriyorum. Biraz. Evet. İkinci yaptığımda daha iyi olacak arkadaşlar. Tam düğümün oraya iyice getiriyorum. Şimdi düğümün üst tarafa bu tarafa bakıyor. O yüzden ipimi bu sefer bu taraftan atıyorum arkadaşlar. Bunu üstten diğer iplerin altından şu şekilde ve şuradan içten, biraz ellerimden gözükmüyor olabilir ama şu şekilde görürsünüz. Evet. Bu şekilde yaptım. Şimdi bu taraftan atıyorum.
Bu ipimin üstünden ve diğer iplerimin altından ve karşı tarafın içinden geçiriyorum. Bu şekilde biraz örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Biraz şurayı gerdiriyorum. Evet. Bu sefer bu taraftan atıyorum. Biraz şu şekilde elinizle kaldırırsanız da iyi olacaktır. Evet. Bu şekilde bunu üstten ve diğerlerinin altından olup bu tarafın içinden geçiriyorum. Bu sefer bu taraftan atıyorum ve şu şekilde çıkartıyorum. Birkaç sıra daha bu şekilde örelim. Birinden yardım alarak da çok daha rahat yapabilirsiniz. Gözüküyor değil mi? Bir iki tane daha yaparsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde tutarsanız dediğim gibi daha rahat yapabiliriz. Yeterli olmuştur diye düşünüyorum. Diğer tarafı da bu şekilde ayarlayalım. Bu sefer bu tarafa sabitleyelim. Yine aynı şekilde bu tarafı da sabitliyorum. Evet, şimdi ipimi yine aynı şekilde alttan geçiriyorum. Bu ilkini tekrardan düzgün bir şekilde yapalım beraber. Üstten geçirdim. Şu şekilde ipimizi bir tutalım, daha rahat edeceğiz.
Geçirme konusunda. Bu tarafı üstten attım. Diğer tarafımı bu ipin üstünden ama iplerin altından ve diğer tarafın içinden geçirerek ilk düğümümü atıyorum. Sonuna kadar getirdim. Yine aynı şekilde diğer tarafta olduğu gibi makromemizi, düz makromemizi yapacağız. Burayı biraz daha hızlı yapmak istiyorum. Bir bir taraftan bir bir taraftan yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer tarafı da bu şekilde yaptık. İğnelerimizi çıkartıyorum. Şimdi fazla iplerimi keseceğim. Ve açılmaması için buraları yakıyorum. Diğer taraf için de aynısını yapıyorum. Elinize dikkat edin.
Evet. Bu şekilde kenarlarına da makromemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi asansör kapamamız için ipimizi bu şekilde tutuyoruz. Bakalım tek elle yapabilecek miyim? Bunu alttan geçiriyorum. Şu şekilde iğnelerle tekrardan sabitleyelim. Belki daha rahat yaparız. Bu şekilde ayarladığımız yerimizi diğer tarafı da aynı şekilde ayarlayacağım. Evet, şimdi kaldırarak bir şekilde yapacağız. Evet. İpimi alttan geçiriyorum. 4 ipin o altından. Öncelikle geçirelim, daha sonra şu şekilde düzeltiriz. Evet. Biraz önce yaptığımız makrome gibi yapıyoruz. Bunu daha az yapacağız. Bir tanesini attım. Diğerini bu ipin üstünden ve diğerlerinin altından ve karşı tarafın içinden ilkini yaptık bu şekilde. Yine aynı şekilde bir tarafa bir tarafa atıyoruz. Şimdi bu taraftan atıyorum ve bu ipimi alttan ve bu içten çıkartıyorum. Şimdi burayı yaptığımıza göre birazcık daha elimizde yapabilir gibiyiz. İlki biraz daha zor oluyor. Evet. Şimdi bu taraftan atacağım ve bunu alttan ve karşı taraftan çıkartacağım. Artan ipiniz olursa pembeyle de yapabilirsiniz. Şu an bu şekilde kestiğim için ben elimde beyaz vardı. Hem de değişik olsun diye bu şekilde yapmak istedim asansör kısmını. Çok uzun olmayacak. Bir tane daha yapmamız asansör için yeterli olacaktır. Bunları da tek tek göstermiyorum çünkü dediğim gibi biraz öncekiyle aynı arkadaşlar. Yeterli asansörümüz. Bunu da fazlalıklarını keselim.
Ve yakalım. Bu şekilde asansörümüz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi uçlarına biraz ister böyle bırakın, isterseniz küçük bir boncuk takarak da şöyle uçlarını sivriltiyorum ki boncuğumuz girebilsin. Kullandığımız biraz önceki boncukların küçüğünden kullanmak istiyorum arkadaşlar. Tabii açabilirsem. Evet. Pembe tonunda olduğu için pembe tonunu da seçmek istiyorum. Bu şekilde iki boncuk kullanacağım. Bu şekilde takıyorum. Bunu ister düğüm atın, isterseniz de şu ucu şu şekilde yakarak boncuğun giriş kısmını bu şekilde kapatabilirsiniz. İpimiz kısa olduğu için ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Öncelikle boncuğumuz için sivriltiyorum. Boncuğumu taktıktan sonra bu şekilde yakarak boncuğumun ağzını kapatıyorum. Bu şekilde de kapamalar oldu arkadaşlar. Evet. Bilekliğimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Keyif aldığınız bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde de takalım. Bir de öyle bakalım. Evet arkadaşlar, deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu ipleri de alalım son kez.